Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu 9. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık amacıyla açık uçlu sorulardan oluşan örnek bir yazılı sınavın sorularının cevaplanması olacak. Başlamadan önce hatırlatmakta fayda görüyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Birinci bölümde bize bir diyalog verilmiş. Bu diyaloğu okuyup bu diyalogla ilgili soruları cevaplamamız isteniyor bizden. Joseph ile Lauren konuşuyorlar. Joseph diyor ki "Watching a film is my favorite free time activity." Film izlemek benim favori boş zaman aktivitem. I like adventure films very much. Macera filmlerini çok severim. Skyfall is my favorite. Favorim de Skyfall'dır. What do you do in your free time? Sen boş zamanda ne yaparsın? Lauren cevap veriyor. I enjoy reading a book. Kitap okumayı severim. I love watching good films. İyi filmler izlemeye bayılırım. But I don't like watching TV. Ama televizyon izlemeyi sevmem. Because, çünkü, I think, bence, most programs are boring. Programların çoğu sıkıcı. I prefer, ben tercih ederim, watching romantic comedies. Romantik komedileri izlemeyi tercih ederim. Rather than, ziyade. Neyden ziyade? Adventure films. Macera filmlerinden ziyade. Yani onları tercih etmem. Marbling is my favorite art. Ebru sanatı marbling benim favori sanatımdır. Do you like arts? Sen sanatı sever misin? Joseph de diyor ki "Oh no, it's not my thing." It's not my thing demek bana göre değil. Oh no, bana göre değil diyor. Ayıp ettin Joseph ya. Sanatı seveceksin biraz. Do you like doing sports? Sen spor yapmayı sever misin diyor karşında Lauren'a. Lauren'a diyor ki yes, evet, I do pilates twice a week. Haftada iki kez pilates yaparım. And I like going for a walk every weekend. Ve her hafta sonunda yürüyüşe giderim. Ne oldu Joseph? Bak kız spor da seviyor. Joseph de diyor ki listen, dinle. We hike around the city every Sunday. Biz hike doğa yürüyüşü demek. Şehir etrafında yürüyoruz her pazar. Would you like to come next Sunday? Önümüzdeki pazar gelir misin? Lauren'ın cevabı oh, I'd love to do that. Bayılırım bunu yapmaya. What time shall we meet? Kaçta buluşalım? Joseph cevap veriyor. I'll meet you. Ben seninle buluşurum diyor. At 8, 8'de, in the morning, sabahleyin, at the bus stop, otobüs durağında. Lauren, okay, tamam. O Joseph. Ah Joseph, by the way, bu arada I got two tickets for the premiere of Star Wars. Star Wars'un premierine iki biletim var diyor. How about coming with me? Ne dersin? How about benimle gelmeye? Joseph de that sounds great. Bu kulağa harika geliyor diyor. I believe this is a very good chance for me. Benim için çok iyi bir şans olduğuna inanıyorum. I prefer watching science fiction to dramas. Ben bilim kurgu filmleri izlemeyi, drama izlemeye tercih ederim. When is it? Ne zaman diyor. Lauren next Friday, önümüzdeki cuma günü, on the 3rd of December, aralığın 3'ünde, at 8 p.m. diyor, saat 8'de.
Akşam. Joseph'in cevabı I'm afraid I can't. Korkarım gelemem. I'm busy that day. O gün yoğunum. Are you in the mood for a movie tonight? Bu gece bir film izlemek ister misin? Yani in the mood, bu gece bir film izleme modunda mısın, havasında mısın? Lauren da diyor ki well, I'd love to, bayılırım, but I have other plans, ama başka planlarım var diye. Sen reddettin ikide bir, şimdi de kız reddediyor. Can you tell me the time? Bana zamanı söyler misin? Joseph de diyor ki it's quarter past five. Beşi çeyrek geçiyor. Why? Neden? Lauren da diyor ki oh, I'm late, geç kaldım. I hate being late. Nefret ediyorum geç kalmaktan. See you later. Görüşürüz. Bye diyor. Ne oldu Joseph? Joseph de bye Lauren diye mel mel bakıyor, öyle susuyor. Hoşça kal Lauren deyip. Şimdi what kind of films does Lauren prefer? What kind of films demek ne tür filmler? Lauren ne tür filmleri tercih eder? Hemen yukarı gidiyorum. Lauren ne diyordu? I love watching good films. İyi filmler izlemeye bayılırım. Ama televizyon izlemiyorum diyor. Bakayım. Yani filmlerle ilgili söylediği başka bir şey yok. Dolayısıyla ne diyebilirim? What kind of films does Lauren prefer? She prefers good films deriz. She prefers. O tercih eder. She prefers good films. İyi filmleri tercih eder. Peki. What is başka bir yerde Lauren'ın film tercihi şöyle. Oh Joseph, by the way, I've got two tickets for the premiere. PM premiere için bilet var ama tercihle ilgili bir şey söylüyor. Yani her tür iyi film izliyor. O yüzden cevabımız doğru. What is Joseph's favorite free time activity? Joseph'in favori boş zaman aktivitesi nedir? Bakıyoruz. Watching a film daha ilk cümlede söylüyor. Watching a film is my favorite free time activity diyor. O zaman diyeceğiz ki his favorite activity is watching a film. Film izlemek. Peki. Sonra does Joseph like arts demiş. Joseph sanatı seviyor mu? İşte dananın kuyruğu burada kopuyordu zaten. Ne diyordu? Do you like arts? Sen sanat sever misin diyor burada. Joseph de diyor ki oh no, hayır, it's not my thing. Bana göre değil. Dolayısıyla burada cevap olarak ne diyeceğiz? No, he doesn't diyeceğiz. No, he doesn't. Peki. Where does Lauren invite Joseph to? Joseph Lauren'ı nereye davet ediyor? O Lauren şurada diyordu. I've got two tickets for the premiere of Star Wars. How about coming with me? Benimle gelmeye ne dersin diyordu. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz.
She o invites him to premiere of Star Wars. Star Wars'un premierine davet ediyor. Peki. Why does Lauren refuse to watch movie tonight? Lauren niye bu gece film izlemeyi reddediyor? Niye reddediyordu? Şöyle, bu gece bir film izlemeye ne dersin dedi. Burada Joseph. Lauren da dedi ki I have other plans. Başka planlarım var dedi. Dolayısıyla biz buna why'a because diyeceğiz. Çünkü she, o, has, sahip yani onun var. Other plans, diğer planları var diyeceğiz. Other plans. Peki. B bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. B bölümünde read the situation, durumu okuyun diyor ve make suitable sentences, buna uygun cümleler yapın. İşte bu açık uçlu bir soru arkadaşlar. Şimdi durum nedir ona bakalım. One of your friends, arkadaşlarınızdan bir tanesi diyor, invites you, sizi davet ediyor to a birthday party. Bir doğum günü partisine, but you have to finish your project, ama sizin projenizi bitirmeniz lazım. You want to refuse, reddetmek istiyorsunuz. Ne dersiniz? Şimdi reddetmelerde tabii kaba olmamak için mutlaka şunu diyeceğiz. Hani I would love to, çok isterdim ya da I would like to, isterim ama deyip o şekilde reddedeceğiz. Tıpkı yukarıdaki örneklerde diyalogta olduğu gibi I would love to diyelim. I would love to, çok isterim. Love to, but, ama evet, bu kadar büyük harfli olmasın tabii. Şöyle I'd love to but, ama diyorum ama ne diyordu? Ne demesi lazım? I have to finish my project. Finish my project. Peki. İkide it's your parents' wedding anniversary next Thursday. Önümüzdeki perşembe annenin babanın evlilik yıl dönümü. Wedding anniversary. You want to organize a surprise party for them. Onlar için bir sürpriz parti organize etmek istiyorsun. Invite, davet et diyor. Your relatives, akrabalarını to this surprise party. Bu sürpriz partiye. O zaman şöyle diyelim. How about ya da what about mesela ne dersiniz kalıbıyla. How about coming to, gelmeye ne dersiniz? Coming to my parents, anne babamın, my parents diyorum. Sonunda s takısı olduğu için onların derken bir tane virgül koyuyorum sadece. My parents wedding anniversary. Evet. Anniversary.
Şöyle tamam, anniversary diyoruz. Bu şekilde davet edebiliriz. Wedding anniversary. Tamam. Şimdi 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Your friends invite you to have picnic together. Arkadaşların seni beraber piknik yapmaya davet ediyor. You want to accept. Kabul etmek istiyorsun. Ne dersin? That sounds good. That sounds good. Kulağa hoş geliyor. Kim reddeder ki pikniği? That sounds good. Deyip hemen üstüne atlayıp ondan sonra da when is it? Ne zaman diye sorabiliriz mesela. When is it? Ne zaman o? Ne zaman piknik? When is it? Evet. C'ye geldik. Complete the sentences. Şimdi burada da arkadaşlar bize verilen semboller artı mı eksi mi? Yani olumlu mu olumsuz mu soruyu ona göre yapacağız cümleyi. Ve bir fiil bulmamız gerekiyor. Yani işte açık uçlu olduğu için sorular. She basketball every Sunday ve pozitif bir cümle. Artık o basketbolla ne yaparsa olumlu bir cümle kuracaksın. Yani olumlu olduğu için ben oynar diyeceğiz tabii ilk aklımıza gelen. Fakat she olduğu için öznemiz ve geniş zaman olduğu için her pazar buna bir S takısı gelecek. Evet, she plays basketball every Sunday. İkincide my brothers, benim biraderlerim, erkek kardeşlerim at high school. Şimdi olumsuz yaptığı cümleyi efendime söyleyeyim. Öğrenim görmek olarak mesela study fiilini burada kullanabilirim. My brothers don't study. Onlar daha büyük ya da daha küçük belki. Don't study at high school. Yani onlar liseye gitmezler anlamında. My grandparents, benim büyük anam ve büyük babam, to bed very early, yatağa diyor çok erken. Yani çok erken yatarlar anlamında bir cümle kurmamız isteniyor ve burası nedir? Pozitif. Bunlar go to bed tabii yatmak ve bunlar çoğul olduğu için s takısı yok sonunda. My grandparents go to bed very early. Dörde bakıyoruz. I usually, ben genellikle diyor süt before I to bed var gene. Ne anlıyorum ben? Olumlu kur demiş. Ben mesela I, süt içerim yatmadan önce diyecek. I usually, I dediği için s takısı yok. I usually drink milk before I go to bed. Evet. Before I nerede? Şurada. Go to bed. Evet. Beşte Sandy diyor a rest. Rest dinlenme. After work işten sonra because his job is really tiring. Çünkü onun işi gerçekten yorucudur diyor. Şimdi ve olumlu yapmış bunu da. Dinlenmeyi have a rest şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Ve Sandy she olduğu için fiil sonuna s takısı alacak. She has a rest after work because she her, burada ne olmuş ya? Sandy burada kızdı. Evet. Ne oldu? Buraya gelene kadar evet his olmuş, erkek olmuş. Olur mu öyle şey ya? Bunu da düzelteceğiz. Because her job diyeceğiz. Bazen böyle yazım hataları oluyor. Evet. Peki.
D'ye geldik arkadaşlar. D bölümünde answer the questions according to yourself. Buyurun işte uç tamamen açık yani. Bu sorulara kendinize göre cevap verin diyor. Veririz. Sorun değil. Mesela how often do you spend time with your relatives? Ne kadar sıklıkla akrabalarınla vakit geçirirsin diyor. Valla ne diyeyim ya, her hafta sonu diyeyim mesela. Pek de zannetmiyorum yani her hafta sonu akrabasıyla vakit geçiren de. Akrabanın iyisi çok güzel de kardeşim. İyi olmayanı var ya, sıkıntı yani. O zaman şöyle diyeyim. I spend time. Hani uzun cevap istiyor ya öğretmenler. O yüzden uzun uzun yazıyorum. With diyorum. With your diyor. Ben de my diyorum. Tabii bize soruyor çünkü. With my relatives, relatives diyorum. Every weekend, every weekend diyorum. Her hafta sonu. When do you watch television? Ne zaman televizyon izlersin? Kılçıklık yapıyorum. Hiç izlemiyorum diyorum ya. I never watch TV. İçimden öyle yapmak geldi. I never watch TV. Ben hiçbir zaman televizyon izlemem arkadaşım. O kadar. Üçe bakıyor. Ha, izleseydiniz mesela ne diyebilirsiniz? I watch TV every evening. Her akşam izlerim gibi mesela. How can we help save the animals? Nasıl yardımcı olabiliriz? Aa, hayvanlara diyor save the animals, korumaya, kurtarmaya nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl yardımcı olalım mesela? Şöyle diyelim. I don't give harm. Ben zarar vermem. I don't, evet. Büyüye geçmişiz gene, anlamadım. Peki I don't give harm. Zarar vermem. Give harm. Ya sadece harm da kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. I don't harm their, onların habitats, habitatlarına diyebilirim. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Bak, I don't, ben avlanmam. Hunt them, onları avlamam mesela. Peki. Can you cook? Yemek pişirebilir misin? How often do you cook? Ne kadar sıklıkla pişirsin diyor. Yes I can diyorum. Evet, pişirebilirim. Yes I can. Kız ya da erkek, herkes yemek yapmayı bilecek. Çünkü herkes kendi bedeninden, kendi açlığından sorumlu. Yes I can diyorum. How often do you cook? Yani, tabii her akşam da pişirmiyorum. Yani ne diyelim? I often cook diyeyim. Sık sık pişiririm. Peki. Arkadaşlar, E bölümüne geldik. Cümleleri okuyun diyor ve write the name of the natural disasters. Bize tarifi veriyor. Felaketin ne olduğunu bizim bulup yazmamızı istiyor. Peki, Allah bütün felaketlerden herkesi, cemi cümleyi, bütün insanlığı korusun. A very large ocean, çok büyük bir okyanus, wave, dalgası, caused by underwater earthquake. Underwater su altı demek. Su altı depreminin sebep olduğu. Evet, korkunç, tsunami diyorum. Tsunami.
Peki. An extremely large, son derece extremely büyük, powerful, güçlü and destructive ve yıkıcı storm, fırtına. With very strong wind, çok da diyor şeyleri olan, rüzgarları olan diyor. Buna da ne diyeceğiz? Kasırga, hurricane diyebiliriz örneğin. Bakayım, önce bir yazayım da sonra diğerlerini okumadım hiç. Diğerlerine bakınca belki fikrimi değiştiririm. A sudden movement of earth, ani bir yer hareketi, yeryüzünün ani bir hareketi caused by movement. İşte hareketin sebep olduğu around geologic faults, fault fay hatları demek. Maalesef ülkemizde yaşanan depremler nedeniyle çok artık yakından bildiğimiz bir konu. Tabii bu da ne olacak? Earthquake olacak. Earthquake. Peki. A large mass of snow, büyük bir kar kütlesi falling, düşen diyor. Quickly, çabucak down a mountain, bir dağdan aşağı. Bu da arkadaşlar çıldır, avalanche. Avalanche diyoruz. Ve a large amount of water, büyük miktarda su with heavy rain, şiddetli yağışla birlikte gelen. Buna da maalesef küresel ısınmadan dolayı artık ülkemiz buna da aşina oldu. Bu da flood. Tabii bu arada bu felaketlerde kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, şimdi şöyle, pardon, niye bunu kırmızı yapmış? Evet, sonunda E'yi unutmuşuz. Arkadaşlar, açık uçlu bir sınav örneği izlediniz. Ben şunu söyleyeyim. Bu videoyu izleyen ve bu sorulara çalışan, bunları yapabilen arkadaşların hepsi belki zaten buradan bazı sorular, belki sınavın tamamı çıkacak. Ama karşılarına her ne çıkarsa çıksın sınavda başarılı olacaklar diyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Başka bir kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla da hoşça kalın.